Sevgili öğrenciler, bugün size simetri merkezi elemanını anlatacağım. Simetri merkezi, diğer simetri elemanları gibi fen bilimlerinde maddelerin veya moleküllerin spektroskopik metotlarla yapılarının belirlenmesinde oldukça önemlidir. Simetri merkezi, maddenin merkezindeki bir noktayı gösterir. Bir maddenin simetri merkezine sahip olması için maddenin dış kısmındaki bir nokta ile maddenin merkezindeki nokta arasındaki mesafe kadar karşı tarafta benzer bir noktanın da var olması gerekir. Bunu bu kare şeklinde görebiliriz. Karşılıklı kenar noktalarının merkezdeki noktaya uzaklıklarının aynı olması bu karede simetri merkezi olduğunu gösterir. Diğer bir örnek olarak dairenin simetri merkezini gösterebiliriz. Bu dairenin kenarındaki herhangi bir noktadan dairenin merkezindeki bir noktaya kadar çizgi çekerek dairenin karşı tarafına ilerlediğimizde varılan dış noktanın da merkeze aynı mesafede olması simetri merkezi elemanı olduğunu gösterir. Simetri merkezini ifade eden simge İngilizce inversiyon merkezinin baş harfi I ile gösterilir. Bir maddede sadece bir tane simetri merkezi olabilir. Diğer simetri elemanları gibi birden fazla olamaz. Burada da altıgen yıldızda simetri merkezinin olduğunu görebilmekteyiz. Burada gördüğünüz gibi dikdörtgende de simetri merkezi bulunmaktadır. Bir kürenin de simetri merkezi olduğunu rahatlıkla görebilmekteyiz. Simetri merkezi olmayan maddelere örnek olarak beşgen yıldızını verebiliriz. Beşgen yıldızını incelediğimizde bu yıldızın hiçbir dış noktasından simetri merkezini geçerek karşı tarafta aynı uzaklıkta aynı noktaya varılamamaktadır. Aynı şekilde üçgende de simetri merkezi yoktur. Üçgen şeklinin dışındaki bir noktadan merkezdeki noktaya çizgi çizip karşısındaki aynı mesafede aynı noktaya varamadığımız için üçgende simetri merkezi yoktur diyebilmekteyiz. Videolarımızın devamı için bizi takip etmeyi unutmayın.